Herkese merhaba. Yılın son gününde bir kez daha birlikteyiz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir yıl daha geride bıraktık ve bugün otuz bir Aralık. Birçok insan için özel bir gün ama yine birçok insan için pek fazla önemli olmayan bir gün, öyle değil mi? Neden? Çünkü hatırlarsanız biz bu ay boyunca sokaklardaydık. İskenderun halkına bu hazırladığımız broşürleri dağıttık. Noel mi, yeni yıl mı diye sorduk. Çünkü birçok insan özellikle ülkemizde ne yazık ki yirmi dört Aralık ve otuz bir Aralık günler arasındaki büyük farkı birbirine karıştırmaktalar. Ama gerçekten de öyle mi? yirmi dört Aralık Noel bayramı olduğu gibi otuz bir Aralık da bir Hristiyan bayramı mı? Bu yüzden sizi bu konuda teşvik etmek istiyoruz. Daha çok öğrenmek için, daha çok bilgi sahibi olmak için, daha çok iki günün arasındaki farkı ayırt etmek için lütfen bizimle iletişime geçin. Çünkü biz hizmet etmek için varız. Biz insanların daha çok gerçeği bilmesi ve öğrenmesi için varız. İsa Mesih'in şöyle bir sözü var. Gerçeği bileceksiniz ve gerçek sizi özgür kılacak. Ama eğer biz gerçeği bilmezsek işte o zaman bildiğimiz halde, bildiğimiz sandığımız halde ne yazık ki köle durumunda oluruz. Çünkü bugün otuz bir Aralık bir Hristiyan bayramı değil. otuz bir Aralık tüm insanların eğer isterlerse kutlayabileceği bir gündür. Neyi kutluyoruz? Yeni bir yılı kutluyoruz. Yeni bir yılın gelişini kutluyoruz. Sadece o kadar. Ama yirmi dört Aralık dediğiniz zaman evet, yirmi dört Aralık Hristiyanların bayramıdır. Noel bayramıdır. Yani Türkçesi doğuş bayramıdır. Nedir bu? İsa Mesih'in iki bin yıl önce yeryüzüne bedensel anlamda, fiziksel olarak gelmesini kutluyoruz. Onun doğuşunu kutluyoruz. Sadece bu kadar. Ama otuz bir Aralık sadece bütün insanların, sadece Hristiyanların değil, tüm insanların yeni yılı karşılayabilecekleri özel bir gündür. İşte bu yüzden biz de sokaklarda bu broşürleri dağıttık. Birçok insana, esnafımıza, vatandaşlarımıza ulaşmaya çalıştık. Öyle ki insanlar bu büyük ama basit yanlış algılamayı anlayabilsinler. Ama Noel deyince evet aklımıza ilk gelen şey bu olması gerekiyor. İsa Mesih'in yeryüzüne gelmesi, İsa Mesih'in doğuşu. Peki İsa ne için geldi derseniz elbette ki benim ve senin, tüm insanların günahlarını yüklenmek için geldi. Çünkü şöyle bir ayet var İncil'de, Yuhanna üç on altıda şöyle diyor. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın ama hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Amin. İşte sevgili dostum, İsa Mesih'in tek geliş amacı bu. Benim ve senin, tüm insanların günahlarını yüklenmek için. Tüm insanların günahları uğruna kendini çarmıhta, çarmıh ölümünde feda ederek, benim ve senin günahının kefaretini ödeyerek bu eylemi gerçekleştirdi. Eğer geçmiş videolarımızı, YouTube kanalımızdan geçmiş videolarımızı izlerseniz bu ay boyunca hep bunu konuştuk. Tarih boyunca Mesih hakkında konuştuk. Noel'in önemini konuştuk. Bunları lütfen arşivimize gidin ve tekrar dinleyin, izleyin. Çünkü kutsal kitaba, yani Tevrat, Zebur ve İncil'e baktığımız zaman, ayetleri tek tek incelediğimiz zaman yaklaşık Mesih'le ilgili üç yüzden fazla ön bildiri mevcuttur. Ve biliyor musunuz, bilimsel olarak Araştırdığımız zaman sadece on iki belirti ya da kehanet ya da bildiri ya da peygamberlik sözü, her ne derseniz deyin, sadece on ikisinin bile sadece bir kişide gerçekleşmesi bile neredeyse imkansız bir durum. Ama biliyor musunuz? Onun hakkında, yani İsa hakkında bildirilmiş üç yüzden fazla peygamberlik bildirisinin çoğunluğu tek bir kişide. Yani iki bin yıl önce yeryüzüne gelmiş Bakire Meryem'den doğan Nasıralı İsa denilen bu adamın hayatında gerçekleşmiştir. Bu gerçekten olağanüstü bir şey. Bu doğaüstü bir şey. Bu tüm bilimleri yıkan bir şey. Evet, gerçekleşmeyen bazı bildiriler var ve onlar da biliyor musunuz ne içindi? Onun ikinci görkemli gelişiyle ilgiliydi. İşte bu yüzden henüz zamanımız varken, şu an zaman varken, çünkü Kutsal Kitap diyor, kurtuluş günü işte şimdidir. Çünkü İsa birazdan gelmek üzere. İnsanlar her şey normalmiş gibiyken, her şey normalmiş gibiyken, herkes kendi işine gücüne bakarken, evlenip evlendirilirken, her şey normal gibiymişken İsa bir anda borazan çalacak ve görkemli bir şekilde gelecektir. Ama işte önemli olan onun önce ilk gelişini algılayabilmek. O ne için geldi? O kimin için geldi? O ne yapmak için geldi? Bu yüzden sizi teşvik ediyorum sevgili dostlar. Lütfen daha çok, daha çok sorgulayın. Daha çok merak edin. Evet, çok zor zamanlardan geçiyoruz. Ve biliyor musunuz Kutsal Kitap diyor, çok daha zor zamanlar olacak. Daha büyük sıkıntılar bizi bekleyecek. Bunu biliyoruz ve hazırız, güçlüyüz, korkmuyoruz. Çünkü kime iman ettiğimizi biliyoruz. Her şey bütün evrenin yaratıcısı, bütün evrenin yöneticisi olan, her şeye gücü yeten Tanrı'nın ellerinde. Bu yüzden korkmuyoruz. Bu yüzden bugün dünyanın, dünyasal sistemin size vermiş olduğu tüm korku, kaygı, baskı, tutsaklık ya da başka her ne varsa bunlara sakın ama sakın aldanmayın. Tüm bunlara odaklı bir yaşamınız olmasın. Çünkü bunlar size sadece ölüm getirir. Bunlar size sadece lanet getirir. Bunlar size sadece baskı getirir. Ama Rab'be dönün. Rab'be odaklanın. Onun sözüne odaklanın. Yaşayan söze odaklanın. Sorgulayın. Aynı iki yıl önce İsa'yı çarmıha gem-, germe emrini veren Romalı vali Pilatus gibi. O İsa'ya sormuştu. Gerçek nedir? Gerçek nedir? Sadece bunu sorun Tanrı'ya. Rab, gerçek nedir? Ben gerçeği görmek istiyorum. Ben İsa'nın dediği gibi gerçekle özgür olmak istiyorum. Ben gerçeği bilerek yaşamak ve gerçeği bilerek mücadele etmek istiyorum. Bu yüzden sizi teşvik ediyoruz. Lütfen daha çok bu konularda zamanınızı ayırın. Biz bu konuda bütün canımızı, bütün zamanımızı, her şeyimizi gözden çıkarmış insanlarız. Bu yüzden İskenderun uyanış hizmeti diyoruz. İnsanın uyanmasını istiyoruz ve hizmet ediyoruz. Yani karşılıksız bir şekilde hayatımızı gözden çıkardık. Karşılıksız bir şekilde insanların uyanmasını istiyoruz. Karşılıksız bir şekilde hizmet ediyoruz. Bu yüzden lütfen özellikle bu yeni yıla girerken İlk hedefiniz, vizyonunuz bu olsun. Gerçek nedir? Ben gerçeği bilmek istiyorum. Ben Tanrı'yı daha yakından ve daha derinden tanımak istiyorum. Amin. Biz bunun için her zaman buradayız. Bize ulaşabilirsiniz. Sizden duymak, işitmek istiyoruz, görmek istiyoruz. Bu bize büyük bir sevinç olacaktır. Yeni yılınız kutlu olsun. Rab her birinizi daha çok bereketlesin.